Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarım, şimdi yanımızda yeni arkadaşlarımız var, onları tanıyacağız. Sizleri de tanıyalım ve firmamızı ve bugünkü etkinliğimizi nasıl buldunuz?
E, Ramtek Telekom Bölge Satış Yetkilisi İlkay Doğan ben.
Muhammed ben teknik ekibinden.
E, yani e, bilişim anlamında yapılan bence en güzel e, başlangıç oldu Manavgat bölgesinde. Çünkü gerçekten böyle bir şeye ihtiyaç vardı. E, bütün firmaların birbiriyle daha e, yakın temasta, daha e, birbiriyle samimi olabilmesi için de bu gerekliydi. E, zaten e, olabildiğince Manavgat'ta bilinmeyen çok firma var. E, bununla alakalı e, satın almaların, genel müdürlerin, otellerin e, bunların farkında olması güzel bir şey oldu bence.
Evet. E, teknik ekibi olarak ben de e, Antalya bölgesinde şu an e, işlere bakıyorum. E, Manavgat olarak bütün otellere, yani bütün oteller derken büyük otellere hizmet veriyoruz. E, Metro Ethernet olarak Radyolink üzerinden, Wi-Fi üzerinden kablosuz hizmeti veriyoruz. E, yüksek hızlara ulaşabiliyor. Bir e, yüz megabitten bir gigabit'e kadar veya bir üstü ne çıkabiliyor. E, ihtiyaçlara göre biz cihaz kullanıyoruz. Çatı, çatıları anten kullanarak e, direkt altyapıyı sağlıyoruz. E, Antalya bölgesinde, Manavgat, Manavgat bölgesinde e, Çolaklı'dan Alanya'ya kadar e, hizmetimiz var. E, ayrıca İstanbul'da da etkinliğimiz var. Türkiye'nin genelinde de e, diğer altyapı üzerinden de hizmet verebiliyoruz. Hem bireysel hem kurumsal e, hizmetimiz vardır. E, yaklaşık on iki yıl önce Ramtek olarak e, bu hizmete başlamıştık. E, Radyolink firması olarak ilk firma bizdik. E, farklı farklı ürünler, ürünler kullanıyoruz. Hani e, Radyolink olarak.
dört yıldır e, Manavgat, e, Antalya bölgesinde, Akdeniz bölgesinde hizmet vermekteyiz. E, aslında yeni değiliz, on iki yıllık bir firmayız arkadaşın da söylediği gibi. E, sadece dört yıldır burada bir ofis açma durumu oldu, bayi gibi düşünün. E, burada da zaten yetkili benim, teknik arkadaşlar. Herhangi bir şey olduğunda e, otellere daha iyi hizmet verebilmek için e, Manavgat'ta e, orta yerde sizi bekliyoruz. <laughs>
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere.